Burası futbolculardan sıkıntılı yok.
Ya Furkan, ne haber kankim ya?
Orada ikinci gitti. Sonra Elazığ'a gelecekti. Elazığ'dan Kahramanmaraş'a çıktı. Kahramanmaraş'ta çekildi. Zaten bizim çocuklar
Çok kibarsınız, bravo.
Hadi aralardan biraz top isteyip başlayalım. Haydi biraz top isteyelim, başlayalım. Haydi. At hocam, başla.
Asrın felaketi oldu. Bir kere ölen vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet diliyoruz. Yaralılara acil şifalar, geride kalanlara sabır. Tabii zor dönemler, hepimiz için zor dönemler, ülkemiz için de zor dönemler. Ama bu millet, bu devlet bunun altından kalkar. Yaralar sarılmaya başlandı. Kolay değil tabii, çok büyük bir felaket. 12 şehire, 11 şehire kapsayan bir şey. Yani o yüzden de bu yaraların sarılması biraz uzun sürecek. Hepimize Allah sabır versin. O yüzden de tabii hiç tadımız tuzumuz yok. Kimsenin yok. Yani hayat her zaman devam ediyor. Onu biliyoruz ama yine de üzülmeden, etmeden, etkilenmeden ailelerimiz, bizler, oyuncuların etkilenmeme şansı yok ki. Gördüğünüz gibi idmanlara başladık, devam ediyoruz. Tabii ligden çekilen takımlar var. Onlarla ilgili de karar verildi çoğu. İşte bundan sonraki fikstürü bekliyoruz. Ona göre de hareket edeceğiz. Ligi tabii bir şekilde bitireceğiz hep beraber. Bizim sonuçta mesleğimiz bu. Bir şekilde de hayata devam ettirmemiz gerekiyor. Ona yapmaya çalışıyor herkes. Biz de öyleyiz. Ama bir tabii bir aklımız, yüreğimiz vatandaşlarımızla birlikte. İnşallah da dediğim gibi bu devlet çok büyük bir devletiz biz. Çok büyük yaraları sardık bugüne kadar. Bunun da üstesinden hep beraber geleceğiz. Tabii ki de hazırlanmaya çalışıyoruz ama ya moral bir kere ilk işimiz burada oyuncuların moral motivasyonunu yükseltmek, biraz konsantresini buraya vermeye çalışıyoruz. O yüzden biraz rahat bırakarak, biraz daha nasıl diyeyim oyuncularla iletişim kurarak yürümeye çalışıyoruz. Öyle fiziksel çalışmalarımız var ama mümkün olduğu kadar az yapıyoruz. Çünkü neden? Kafa olarak burada olmayan, hem moral motivasyonu düşük oyunculara aşırı yüklenmek de iyi gelmeyebilir. O yüzden de lige iyi hazırlanmak için ilk önce moral motivasyon, birlikte yemek yeme, içme, oturma, daha çok çok futbolu konuşarak yaşamıyoruz. Sahada işimizi yapıp saha dışında da dinlenmeye çekiliyoruz. O yüzden ama lige hazır olacağız. İkinci devre iyi başladık biz aslında. Ama bu felaketten sonra artık maçı da çok konuşmak, etmek kimse istemiyor. Biz de öyleyiz. Ama sonuçta lig başlayınca da iyi sonuçlar almak isteyeceğiz. Çünkü bundan bir ay sonra her şey unutulacak.
Maç skorları takip edilecek, konuşulacak. Bunu pandemide de yaşadık biliyorsunuz. Herkes evindeyken futbol devam etti. Sonuçta bu bir sosyal faaliyet, insanların meşgalesi, insanların takip ettiği, sürekli üzerine yorum yaptığı, kafalarını dağıttığı, sevindiği, üzüldüğü, heyecan duyduğu bir şey. İkinci yarı en çok puan toplayan, ilk 3 maçta en çok puan toplayan takımlar bizdik aslında. Sonra tabii bir ufak bir bocalama dönemimiz girdi ama biz ligi rahat bir yerde bitirmek istiyoruz. Ha, bu 7. olur, 8. olur, 6. olur, 10. olur. Hiç fark etmez. Bizim zaten yaptığımız transferlerde planımız yönetimimizle birlikte şuydu. Bu seneyi rahat bir geçirip önümüzdeki senenin kadrosunu oluşturmak. Buradaki birçok oyuncu da zaten önümüzdeki sene bir arada olacağız. Burada zaten uzun vadeli bir plan için geldik. Sağ olsun hem başkanımız hem belediyemiz de bize sonsuz destek veriyor bu konuda. Hatta o dönemkinden daha iyi bir ekip, daha iyi bir kadro oluşturduk. Onun üzerine çıkacağız önümüzdeki sene. Hedefimiz hem ligde hem kupada iyi devam etmek. Ya bir an önce de bir üst lige çıkmak istiyoruz. İlçemizin de, şehrimizin de hedefi o. Bizim de hedefimiz o. Benim de zaten antrenörlük kariyerim onu gerektiren bir şey. Önümüzdeki sene biz direkt şampiyonluğa oynayan bir kadro oluşturmak istiyoruz. Taraftarımızı mutlu edeceğiz. İlk devre çok üzdük onları. Yani seneye çok fazla transfere ihtiyacımız olacağını düşünmüyorum. Çok az ve öz transfer yapacağız. Önemli olan buradaki oyuncuların verimini arttırmak. Ben çalışmaya inanırım. Ya transferle hiçbir zaman hiçbir şey çözülmez. Zaten amacım da oydu. Bu kadroyu büyük bölümünü burada tutup önümüzdeki sene bazı takviyelerle iyi, birbirine alışmış, güçlü bir kadro oluşturmak. Onu da bir şekilde eksik bölge bir söyleyemem ama 3-4 tane oyuncuyla biz önümüzdeki seneye aynı kadroyla devam etmek hedefimiz.
Hareketle. Buraya bir kişi gelsin. Yasin, Metin. Sen böyle gel. Evet, devam Murat. Bir tane Murat geldi.
Öyle olmaz abi.
Murat, yanaş, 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 yanaş. Bak, sürdüm biraz. Oynadım Murat'a. Oynadı mesela o tarafa. Gitti Cemo. Evet. Devam. Şimdi gel Sefa.
Aldım, aldım Cemo.
Kullanabilirsin. Devam, güzel, devam. Devam, süper.
Gir, gir, gir.
Bravo. Harika, Murat geçti. Bravo beyler, gayet güzel. Evet, haydi biraz rotasyon yapalım. Oyunu biraz çevir. Çevir. Evet, ön libero bakalım. Haydi bakalım. Emre nasıl kimse yok. Ne yapıyorsun? Konuşmuyorsun. Yürü oğlum, Batı yürü.